Merhaba. Sen de söyle merhaba diye.
Merhaba.
Ne yapacaksın annem şimdi bugün?
Bu naneleri buraya şöyle yapacağım.
Ezeceksin değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz nane kuruttuk. Şöyle göstereyim. Birçe ile beraber nanemizi kuruttuk.
Hı hı.
Birçe de şimdi kuruttuğumuz naneyi toz haline getirecek çorbalarımıza ve cacığımıza atmak için, değil mi anneciğim?
Hı hı.
Hadi yap bakalım. Şimdi ne yapıyorsun? Bir anlat önce bize.
Hı. Önce böyle.
Evet, öyle yapıp eziyorsun. Öyle olunca ne oluyor o?
Toz gibi gözüküyor.
Toz gibi gözüküyor, ufalanıyor değil mi?
Hı hı.
Evet, tamam. At, koy oraya için annem. Sonra çöplerini ayırırız içinden. Sen elini üstüne sürmeden ama öyle olmaz. Devam et. Çöpleriyle beraber atarsın. Çöplerini sonra içinden temizleriz beraber. Aferin. Peki nasıl oluyor? Nasıl hissediyorsun elinle öyle yaparken?
İyi.
Zevk alıyor musun?
Hı hı.
Hoşlanıyor musun? Hep yapmak istiyor musun? Tamam, bundan sonra fesleğen kurutacağız. Kuruttuğumuz fesleğeni, dereotunu.
Ben.
Evet, onları üstüne sürmeden ama öyle üstüne sürersen anneciğim sana yapmam, yaptırmam bir daha. Hepsini o tabağın içine yapacaksın.
Hı
Orada bak küçülmeyenler var. Onları da al, onları da yuvarla elinde.
hı.
O büyük çubukları kenara koyabilirsin, eline gelen büyük çubukları. Bak ben şuraya koymuşum ya.
Hı.
Onların oraya koyabilirsin. Heh, büyüklerini, küçüklerine uğraşmana gerek yok.
Şuraya. Hı. Bunları.
Hı hı. Eline geldikçe anneciğim.
Hı.
Eline gelince şimdi onu oradan ayıklamana gerek yok. Koy. Ya niye içine koyuyorsun aldığını tekrar? Tamam, yenisini al hadi.
Bunu.
Birçe için hem eğlence oldu hem de <coughs> bana yardımı oldu. Birçe yapmasaydı ben yapacaktım bunu. Değil mi anneciğim? Aferin minnakıma. Ay benim kızım büyümüş, annesine nane çıkarıyormuş.
Yardım ediyor.
Evet, sen zaten yardım ediyorsun.
Hı.
Biz anneannenin evindeyiz. Bizim evimizde kurutacak yerimiz olmadığı için anneannesinin evine geldik. Burada kuruttuk. Değil mi annem? Hadi devam et işine. Ellerini, ayaklarını sürmüyorsun. Bunu yaparken temizlik ve hijyen çok önemli değil mi anneciğim? Çünkü bunu direkt yiyeceğiz biz. Ben bunu kurutmadan önce yıkadım. Sirkeli suda beklettim.
Bekletti.
Sonra en az 8-9 suda yıkadım.
En
Sonra da getirdik buraya serdik.
sevdik. Sonra da şimdi kurudu.
Evet, kurumuş. Sen hatırlatmasaydın ben bunun kuruduğunu unuttuydum.
Ben duydum sonra eğilmiştik.
Evet. Biz nanemizi hep kendimiz çıkarıyoruz. Üstüne sürme dedim bak, hala aynı şeyi yapıyorsun ama. Fesleğeni de kendimiz çıkarıyoruz. Ben kendim yapıyorum fesleğeni, naneyi, dereotunu. Maydanozu da kurutmayı <laughs> düşünüyorum bu yıl. Bakalım. Yani hiç denemedim nasıl oluyor. Güzel oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama maydanozu da deneyeceğim.
Anne önce şöyle yapıyorsun, sonra da öyle mi yapıyorsun böyle?
Evet hadi anne. Al bir ha. Onu öyle al. Komple al onu öyle. Ha. Evet bak, çok alınca daha kolay oluyor değil mi? Evet. Bak çok olunca hem kolay oldu. Aferin prensesime. Ne demek istersin? Arkadaşların da denesin mi? Eğlenceli mi? Çok mu? Söyle o zaman.
Evet.
Ne evet? Ne yapsınlar?
Naneyi kurutun. Önce yıkayın, sonra da bekletin, sonra tekrar yıkayın, sonra kurutun. İyice kurutun, kurutun, kurutun. Sonra da
Sonra da
ezin.
evet, toz haline getirin. Aferin. Birçe Şef'ten
İş yapıyor.
<laughs> Birçe Şef'ten tarif dinlediniz. Nane kurusu tarifi nasıl oluyormuş, değil mi anneciğim? Aferin benim şefime. Hadi şefim bitir, daha çok var orada. Sen onu yapa dur. Şimdilik hoşça kaldı arkadaşlar.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.